Ben Mehlika. Bu bölümde paylaştığım bilgiler gelişim psikoloğu Mietzel'ın çalışmalarına dayanmaktadır. Kullandığım bu kaynak Almanca yazılmış bir akademik kitaptır. Kitabın içeriğini kaynağına sadık kalarak sadeleştirip Türkçe olarak aktarıyorum. Bu bölümde gelişim psikolojisinin temel amaçlarını inceleyeceğiz. Gelişim psikolojisinin temel amaçları. Peki, gelişim psikolojisinin amacı nedir? Gelişim psikolojisi, insanın yaşamı boyunca geçirdiği değişimleri anlamayı ve açıklamayı amaçlar. Mietzel'e göre bu alanın amacı yalnızca gözlem yapmak değil, gelişimi bilimsel olarak sistemli biçimde ele almaktır. Bu amaçlar 3 ana başlık altında toplanır. 1. Gelişimsel değişimi tanımlamak. Gelişim psikolojisinin ilk temel amacı, insanın yaşamı boyunca ortaya çıkan değişimleri tanımlamak ve betimlemektir. Bu şu anlama gelir. Hangi yaş döneminde ne tür değişimler görülür? Bu değişimler hangi sırayla ortaya çıkar? Gelişimde belirli bir düzen var mıdır? Örneğin, bebeklikte motor becerilerin gelişimi, çocuklukta düşünme biçiminin değişmesi, ergenlikte duygusal yoğunlukların artması, gelişim psikolojisinin tanımladığı değişim örüntüleridir. 2. Bireysel farklılıkları açıklamak. İkinci temel amaç, bireyler arasındaki farklılıkları açıklamaktır. Aynı yaşta olan insanlar neden farklı hızlarda gelişir? Neden farklı tepkiler verir? Neden farklı kişilik özellikleri gösterir? Mietzel'e göre gelişim psikolojisi bu farklılıkları anormal bir durum olarak değil, gelişimin doğal bir sonucu olarak ele alır. Bu farklılıklar genellikle kalıtım, çevre, yaşam deneyimleri arasındaki etkileşimle açıklanır. 3. Gelişimi açıklamak ve anlamak. Gelişim psikolojisinin üçüncü temel amacı, gelişimin nasıl gerçekleştiğini açıklamaktır. Burada amaç, gelişimin arkasındaki süreçleri anlamak, değişimi etkileyen koşulları belirlemek, gelişimi tek bir nedene indirgememektir. Gelişim, biyolojik, psikolojik ve sosyal etkenlerin birlikte çalıştığı bir süreçtir. Bu amaçlar neden önemlidir? Bu üç temel amaç sayesinde gelişim daha gerçekçi biçimde değerlendirilir, çocuklardan yaşlarına uygun olmayan beklentiler azaltılır, bireyler başkalarıyla kıyaslanmaz.
Gelişim psikolojisi nasıl olmalı sorusundan çok nasıl gelişiyor sorusuna odaklanır. Bu podcast'te gelişim psikolojisinin temel amaçlarını ele aldık. Bir sonraki podcast'te kişiliğin farklı alanları ve gelişim konusuna geçeceğiz.